Merhaba sevgili çiçek dostlarım. Crassula kamp ateşimi budamaya karar verdim. Bu mevsimde çok hızlı bir şekilde gelişiyor kamp ateşimiz. Yukarıya doğru uzun uzun dallar veriyor, filizler veriyor. Bu dalları kesmek istiyorum ben. Kestikçe güzelleşir çünkü. Ee, iki gün önce almıştım elime. Budamaya başladım. Şu kısımlardan budama yaptım. Üç gün falan oldu zannedersem. Şunlar onların fideleri. Bir gün bekletmemiz yeterli. Fakat ben araya başka bir iş girdiği için bunları bir kenara almıştım. Hem sizlere göstermek amacıyla bu grasulamızla ilgili bu dönemde çok fazla görseller geliyor. Çok fazla sorunlar geliyor bu e, bitkimizle ilgili. E, bunu budarsak çok daha iyi olur bu mevsimde. Budadığımız her yerden yeni filizler oluşacak zaten. Bu budadıkça bu hale geldi. Bu kadar e, çok fazla e, oluşumlar gerçekleşti. E, duvara yakın bir yerde olduğu için bu kısım güneş görmüyor. Güneş görmediği için kızaramadı. Yaz mevsiminde zaten bu kadar kızarmış olmuyor. Genelde e, gece havalar soğumaya başladığında, serinlemeye başladığında kızarır bitkimiz. Sonbaharda ve ilkbaharda kızarır. E, bu aralarda birkaç günden beri e, gece ısısı bayağı düştü. dokuz dereceye düştü. Soğuk bir e, Denizli'de e, havamız. Sizin ikliminizde nasıl bilmiyorum. Birdenbire sanki e, ilkbahar, sonbaharı yaşıyoruz şu anda yaz ortasında. E, ve bunları ben hepsini budayacağım. Bu budadıklarının dikimini gerçekleştireceğim. E, bu grasulamızla ilgili en sık rastlanan bu dönemde özellikle e, sorunumuz mantar hastalığıdır. Benim bu bitkimde mantar hastalığı oluşmaya başlamış. Gördüğünüz gibi bu şekilde e, kaplanmış bir şekilde sanki yara e, izi varmış gibi, küf varmış gibi oluşumlar, bu şekilde lekelenmeler o, olacak olursa, görürseniz, gözlemlerseniz bitkinizde e, mutlaka bu yaprakları uzaklaştırarak bitkimizi de karantinaya alarak bitkimizi ilaçlamamız gerekiyor e, mantar ilacıyla. E, başka bir e, çözümü yok maalesef ki mantarın. Mantarın e, birçok soru, e, yani birçok oluşma sebepleri var. Ee, özellikle bu mevsimde havaların ısınmasıyla birlikte ve yeni çıkan e, filizlerde, bu bitkimizde özellikle sıkça görülüyor yeni dallarda. E, bunlar mesela hep kestiğim dallardan aldım, bu yaprakları uzaklaştırdım. Bunların ekimlerini yapacağım. Tamamen temizledim şu anda. E, hiç hastalıklı e, yaprak kalmadı. E, çünkü çok nazik dallar. Kök verme aşamasında da bulaşmaması için bitkiye e, uzaklaştırdım bu yaprakları. Hem sizlere göstermek istedim. Bu şekilde oluşumlar varsa bitkinize bu mantardır. Bunu önlememiz gerekiyor. Aşırı derecede toprağın nemli kalmaması gerekiyor bu dönemde. E, toprağın tam kurumasını beklememiz gerekiyor. E, yaz mevsiminde ise bitkilerimizi daha az sulamalıyız. Çünkü aşırı sıcaklardan etkilenir bitkiler. E, toprak nemle birlikte, havanın sıcağıyla birlikte, etkisiyle birlikte mantar oluşumları çok kolay gözlemlenebilir.
O sebepten dolayı bitkimizin tamamen toprağı kuruduktan sonra sulamak güzel olur, iyi olur. Güneşe konumlandıralım, açık havaya konumlandıralım. Özellikle kapalı yerlerde daha kolay bir şekilde mantara yakalanacaktır bitkimiz. Mutlaka tam gün açık havada olsun. Fakat bu dalları şimdi kestik, kestik diktikten sonra, dikimini gerçekleştirdikten sonra gölge bir yerde kökleninceye kadar bir on beş yirmi gün gölge bir yerde bekleyeceğiz sulamadan. Daha sonra alıştırarak güneşe çıkartacağız. Birdenbire güneşe çıkartırsak bu mevsimde, yaz sıcaklarında bitkimizin yaprakları yanabilir. Çok fazla yok o lekelerden. Birkaç yerde gözlemledim sadece. Olanları yine varsa onları uzaklaştıracağız. Hemen kızarmaya başladı zaten. Şurada var mesela, şu dalda tamamen. Bu bitkimi ilaçlayacağım tabii ki akşam üzeri saatlerinde, geç saatlerde. Bunu mantar ilacı uygulayarak karantinaya alacağım bir süre. Mesela şurada dallarda oluşumlar var. Şunlar mantar canlar. Böyle oluşumlar gözlemlerseniz mutlaka bitkimizi karantinaya alarak ilaçlamamız gerekiyor. Geçen sene hiç mantar oluşmamıştı. Bu sene oluştu. Ee, havadan etkili sanırım. Havanın etkisiyle, sıcağıyla, gece gündüz farkıyla, toprakla. Ben bu makası steril etmem gerekiyor kestikçe. Yeni dallara bulaşmaması için. Şuradaki dalımda mantar olmuş. Bakın dallarda. Yani bitki aşırı derecede e, sık sık büyüyorsa, nefes alamıyorsa havasızlıktan da olabiliyor. Yani bitkinin hava alması için rahatlatmamız gerekiyor bu şekilde budayarak rahatlatmamız gerekiyor bitkiyi. Şunlar hep hasta. Şuradaki dalı da almam lazım. Bakın şuralarda özellikle yeni çıkan dal, dal uçlarında, yeni çıkan yerlerde hep sorunlar var. Bunları uzaklaştırmamız gerekiyor. Yaprakları temizleyeceğiz. Hemen bıçağımızı silelim, makasımızı temizleyelim. Tekrar birkaç tane dal kaldı. Onları da alacağım. Şöyle budayacağım. Hem bitkimi rahatlatmış oluyorum bu şekilde, hem de Çoğaltmış oluyoruz bitkimizi. Yapraktan da çok kolay çoğalan bir tür. Yaprağı nereye atarsanız atın orada çıkar. Ee, düzgün kokmuş olup olmaması da hiç problem değil. Çok kolay yetiştirilebilen bir bitki. Bakımı ile ilgili bir tane videomuz var. Ee, onu ekleyeceğim açıklamaya. Oradan kanalıma ilk defa gelenler izleyebilirler. Yapraklarını tekrar kontrol edeceğim sonra ve bitkimizi akşam üzeri ilaçlayacağız. Bunu aldım buraya. Bir de sekiz santim saksıya ektiğim fideler vardı. Bunları da e, sanırım iki ay önce ekimini gerçekleştirdim. Bakın şuradan kök oluşumları başlamış. Artık kabına sığmıyor. Bunu da keseceğim. Tepe çeliğinden daha güzel dallanıp budaklansın. Çok nazik dallar. Tabii gelişim mevsimi, gelişim dönemi, bütün bitkiler şu anda hareketlendi. Bu da hep kestiğimiz yerden yeni dallar verecek. Bunu da ilaçlayalım akşam üzere. Şimdi bu kestiklerimizi yine kuru toprağa dikeceğiz. Şöyle alt yapraklarını alıyorum. Düzgün kop kopulması dediğim gibi çok önemli değil. Bu yaprakları attığımız yerde zaten hemen köklenir bu. Özellikle de bu mevsimde hızlı bir şekilde köklenir. Şöyle seyrek seyrek ekimini gerçekleştireceğim. Varsa bitkiyle ilgili sorularınız mutlaka yoruma bırakabilirsiniz. Ne gibi sorunlarla karşılaştığınızı da yazarsanız birlikte çözüm bulalım. Instagram D M'den görseller atabilirsiniz. Birçok arkadaşımız alıştı artık. Biliyorlar Instagram D M'mizi. Oradan görselleriniz geliyor. Yardımcı olmaktan mutluluk duyuyorum sizlere. İnşallah hep birlikte sağlıklı bitkiler yetiştirelim. Güzel, sorunsuz bitkiler yetiştirelim. Yaz mevsiminde bu grasulamız çiçek de açıyor. Bakın aldığım yaprak altından minik minik yavrular geliyor. Yani çok bereketli bir bitki. Sonbaharda kızıllaşır, kıpkırmızı olur bu. Görmüşsünüzdür, daha önce zaten göstermiştim. Çok sevdiğim bir bitki. Çiçeklerini de açacaktır. Fakat çiçek açmaması daha iyi. Uzunca bir çiçek sapı veriyor. O çiçek sapından çiçekler açıyor. Bitkiyi yoruyor. O yüzden açmaması daha iyi.
Bitkimiz büyüdükçe, yeni filizler oluştukça saksıyı dolduracak. O yüzden seyrek seyrek ekimini yaptım. İki gün önce kestiklerimi özellikle dikmeye çalışıyorum. Diğerleri taze. Bir gün bekletebilirsiniz. Hemen de dikebilirsiniz. Hiç sorun değil. Diktikten sonra dikkat etmemiz gereken tek e, mevzu, bitkimizi direkt güneşe çıkartmayacağız. Kökleninceye kadar. on on beş gün boyunca da toprağımızı sulamayacağız. Sukulent toprağımız geçirgen. Şu anda kuru sukulent toprağımız var. Bu on gün içinde e, hemen zaten kök oluşmaya başlıyor. on günden sonra ya da on beş günden sonra bitkimizi yavaş yavaş sulamaya başlayacağız. Ve bir on beş günden sonra da alıştırarak güneşe çıkartacağız. Sonbahara kadar bu saksı dolmuş olacak zaten. Evet. Diğer kestiklerimi ben devam edeceğim ekimini yapmaya. Bu şekilde yaprakları dizebilirsiniz kendi saksısının yanına. Fakat yaprakların sağlıklı olmasına dikkat edelim. Hiçbir şekilde leke, iz, herhangi bir şey olmayacak. Düzgün kopup kopması önemli değil. Yaprağımızı bu şekilde ikiye koparsanız, bıraksanız dahi yine oradan kök veriyor. Bu şekilde dikte toprağa dikebilirsiniz. Böyle bu şekilde dizebilirsiniz. Oradan köklenip yavru veriyor. Yani yapraktan en kolay e, yavru verebilen sukulent türlerinden bir tanesi. E, birkaç tane daha farklı türleri var kamp ateşinin. Bu şu anda bende olan. Bir tane daha var. O çok küçük daha. Bununla ilgili sorularınızı bırakabilirsiniz canlar. Şimdilik hepinize Denizli'den selamlar, sevgiler yolluyorum. Sağlıklı bitkiler, sağlıklı günler dileğiyle, sağlıcakla, sevgiyle, hoşça kalın canlar.